Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya, yok, yok, Sosur, yok, Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o sırada. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir geri kanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Hı. Ne var Fatih dedim? Kenan abi, Kenan abi. Buyur Düşman dedi bizim bu akşam dedi alınız sikilek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih dedi. dedi. Ben dedim buradayım. Bak kara dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelerde de dünyada yoktunuz. 1910'da. Canım kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan Ağabey Fazla iş mi? Git lan kendine bir şarap al dedim benim kafamı arzu etmem Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abim zaman Fatih Sultan Mehmet. Atçı vardı. Attım Fatih'e üç tane erkek itlanın. Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi. <laughs> İçak yazıyor ama çakal. Ya zaten zavallı kardeşim benim çok severim Fatih'i ben o senelerde. Tamam canım çabuk ya. Bir sürü top hazırlamış kendine. Ben alacağız, ben alacağız. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını bek benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii dedim. Senin Kenan abimin <laughs> varken dedim. <laughs> Hiçbir şeyden korkma. Ya Bırak o dedi. Bir baktım. ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorsun Fatih dedim. Beni bırakmadan gitme dedim. Ben dedi savaşma gidiyorum. Anlam, ben git dedim oğlum Allah belanı versin git dedim. Bir baktım çatlara pıtlara silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri, yanıma bir geldi üç tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim, Fatih öldü dedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Öldü dedi komutanım. Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim. Fatih toptan dedim. Fatih'ten kalan yarım şarabı ben bir içtim mi? Orada mı içtin oğlum? Onu bak, içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları, Fatih'in. Yer misin yemez bizim düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanım dedi, anasını siktin dedi. Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. Hangi köprü dedim? <laughs> Bana bak dedim asker. Acıvan köprüsü. Karşımda dedim işimane topladı dedim şöyle. İşimane topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim şey yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Tuğ. Emredersin gibi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu, ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim, ben İstanbul'u. İstanbul.